Arkadaşlar, güzel bir günde yine sizinle. Bugün Muhammed'i dışarı attım ve kendim güzel bir oyun oynayacağım. Size de tavsiye ederim. Öncelikle paralarımızı alalım ve tişört yazıyor. Gerçekten reklamlardan bıktım. Reklamsız hiçbir oyun yok. Şu an bununla ilgili hiçbir konuşmak istemiyorum ve oyunumu oynamak istiyorum. Gördüğünüz gibi paralı bir oyun. Tam istediğim. No. Video izlemek istemiyorum. Kıyafetlere göz atacağım. Burada da tam istediklerim yok. Hepsine bakmak istiyorum ama hiçbiri güzel değil.
Arkadaşlar yine geldim. Aa şu güzelmiş bak. Şöyle bir git.
Ya sen karışma ya. Daha
Paran yok. Var ya. 3000 TL var.
her şeye girdiğimde eğer video çıkarsa ben oyun oynayamayacağım. <laughs> Hadi ya. Allah'tan kapattım. Şimdi en güzel kıyafetlere geçelim. İşte benim aradığım kıyafetler.
Bak şu güzelmiş ha şuradaki. Ha.
Şunu alacağım.
Pembeliği sevdim. Al. Sepetine ekliyormuş. Güzel kıyafet aslında.
Bir de
100 TL 180'liği alsana bir.
bunu alacağım. Bu kadar
Yeter.
videolardan gerçekten bıktım. Tamam, hangi elbiseyi giydirsem diye düşünüyorum. Şunu giydireceğim.
Yeni aldığın hepsi.
Bu ya da bunu mu? Bence bunu giydireyim.
Bence de bu çok güzel.
Şimdilik.
Şimdi yine mi elbise alacaksın ya?
Hayır. Neden?
Ayakkabı alsana. Kendine.
Zaten alacağım da.
Topuklu.
Arkadaşlar elbiselerimi şimdilik bir daha alacağım.
Şu reklamlar var ya ya. Sinir ediyorlar arkadaşlar beni.
Kıyafetler aldım ama eve gittiğimde yoktu sanki. Şimdi şuradaki pembe elbiseyi almıştım. Şu elbiseyi almıştım. Başka yok. Kırmızı elbiseyi giyecektim. Şimdi o zaman bu elbiseyi aldım.
Bence bu kırmızılı güzelmiş, beğendim. Şimdi ne yapacaksın? Yarışma var mı? Yarış selam var mı?
Devam edelim.
Ruj mu süreceksin? Makyaj yapacak kız.
Makyaj yapmaya geldin. Hiç anlamıyorum kız oyunlarından ya.
Siz zaten erkekler hiçbir şeyden anlamıyorsunuz. Şimdi buradan bir şey alsam mı diye düşünüyorum.
Şu 150'liyi alsana. En ucuz yarışı.
Şunu almak istiyorum.
Anlamadık.
Buradan hangisini alayım?
Şunu al. Şunu 130 TL'liyi al.
Bunu alacağım.
Niye 120'yi aldın? O kötüydü.
İşte bir kere nasıl en güzeli. Buradan
100 TL'liyi al. Evet, onu al.
şunu alacağım. Buradan
110'luyu al. O da güzel. Sarı. Olan.
yüzde olmaz.
160'lı.
Şunu alacağım.
Ha, 110'luyu.
Tek çarem.
Al onu. Oha, 2120 TL kalmış. Şu 90 TL'liyi al.
Buradan param artarsa
Az para bir de güzel mavi. Almadın. Heh, aldın şimdi.
buradan gerçekten çok güzel saçlar var ama bu saçlar bana yetmez.
Saç değiştirme diye bir şey mi var ya?
Onu ne yapacağız? Aa, saçımı almayı unuttum. Buraya gelelim.
Parfüm olacak. 250'liyi al. Heh, o kız parfümü zaten. Erkekler de var ha burada.
Şimdi o zaman
Ruj ya da bir makyaj yap. Aldığımızı sür.
benim kendi aldığım nereden?
Aha.
Tamam.
Güzelmiş ha sonra. Buradan seçtiğin aha.
Şu.
Bu çok kötü ya. Baksan yanaklarına ne oldu? Yanak mıydı o? İyi, dudağa bak.
Sus ya.
Arkadaşlar bence de kötü olmadı mı?
Evet, şu an param yetmediği için çok kötü oldu. Ve video izlemek istemediğim için.
Arkadaşlar yanaklara bakın. Kıpkırmızı olacağına masmavi.
Sus ya. Bence süper oldu arkadaşlar. Şimdi o zaman geçelim buraya. Aksesuar alacağız arkadaşlar kendimize.
Şu otobüs oyunu eski oyunumuz.
Güzel bir kaç. Evet, bunu tavsiye ederim gerçekten.
<laughs> Arkadaşlar müzik açılıyor.
Radyo açılıyor. Ayrıyetten müzik açılıyor. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Çok güzel bir oyun.
Size bence de size tavsiye edeyim. Adı da Otobüs Simulator. Otobüs oyunu yazarsanız çıkıyor.
Benim ablam bile beğendi. Yani.
Artık şundan almak istiyorum. Evet, param gidecek ama maalesef alayım.
300 lira. Daha bir sürü param var.
Buradan güzel bir şey almak istiyorum.
Şu 230'lu çok güzel.
Evet.
Ben bunu beğendim bak.
Ya fazla şey olmasın benim için yeter. Evet.
Gözlerini çıkartsana ya.
Makyajım ben çıkartamıyorum ana.
Süs olarak şu 150'liyi alma.
Buradan hiçbir şey almayacağım. Çok saçma çünkü.
Bence de. Kapıdan çıktık.
Kendimi artık her şeyden alarak saçma yapmak istemiyorum.
Neydi bundan? Kolye mi?
Kolyemiz nerede?
Aha.
Burada.
Bak güzel oldu mavinin yanında.
Tacımız nerede?
Tacı ben seçtim.
Burada.
Güzel oldu.
Yüzük almadık değil mi? Doğru.
Yüzük alsa alma ya.
Alalım mı?
Ellerini mi gözükecek?
Bence yüzüksüz olmaz.
Yüzük mü? Tamam tak. Yüzük tokaymış.
Aa, yüzük değilmiş, şuymuş. Ha, tamam, güzel oldu, olsun.
Güzel oldu, yakıştı kırmızı elbiseye. Bir de dudakları da şey ya sarı.
Evet. Şimdiki şapka türleri. Ben buraya fazla girmek istemiyordum ama oyunu sizin için göstermek ve daha güzel olmasını. Bir sonraki videomuzda bu oyunu oynayacağız bu arada, reklamda çıkanı. Eğer ki bu oyunun gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara belirtiniz.
Abone olmayı ve like atmayı sakınlıkla unutmayın arkadaşlar.
Bu videoyu ben bir de küçükler için çektim genellikle.
Kız ve küçükler için işte. Büyükler çok oynamaz bunu.
Dediğim gibi şapka fazla sevmiyorum. O yüzden şapka versiyonu direkt geçeceğim.
Cadı şapkası var.
Burası da hiç hoşuma gitmedi.
Bunu atkı alma ya.
Atkı almayacağım. Ben direkt gideceğim.
Buradan çıkalım.
İlerlemek istiyorum ben direkt.
Arkadaşlar şu reklamlar var ya şu reklamlar.
Şimdi burası da gözlük reaksiyonu galiba.
Gözlük alma ya. Çıkart gözlükleri.
Ben gözlük seviyorum ama bence bu elbisenin üstüne gözlük olmaz diye düşünüyorum.
Havalı olmuyor ki. Sarı eteğini niye çıkartmıyorsun?
Bu günlük kıyafetleri. Daha kıyafet değiştirmeyecek. Ben direkt bakıp
Aa şurada bir şey gördüm, onu alsana.
hemen geçeceğim. Hiç beğendiğim bir şey yok.
Hı.
Topuklu ayakkabılarımı ama gerçekten topuklu olunca içime, yani hayatta bunu Muhammed'e seçtirmem.
Ha bak bunu. Bunu da ben seçeyim.
Çünkü en önem verdiğim şey, elbiseden bile daha çok önem veriyorum.
Arkadaşlar kırmızıyı ben size tavsiye ederim. Kırmızı aha 250.
Siyah ayakkabı bakmak istiyorum. Çünkü kırmızının altına çok güzel siyah ayakkabı olur. Buradan baktığımda hepsi değişik.
Şu Hep kırmızı var.
Kırmızı Da reklamlı. Siyah yok burada zaten. Aa, şu varmış. Şunu mu alalım, şunu mu?
Aa, şu daha iyi bence ya.
Bunu da alacağım.
Benim istediğim o. Onu da al yedekten.
Bunu da alacağım.
Onu da alamadım. Tamam, onu da.
Hala param var.
Aa, şunu da alabilirsin aslında ha.
Bilmiyorum, alsam mı?
180 TL'lik al bence, güzel ayakkabı.
Şu 200 TL'lik ayakkabıyı da alacağım.
Aa, bot.
Bot, evet bot. Param var hala, dediğim gibi sizi
520 kalmış 2000'de.
şu ayakkabıyı alacağım.
300'lerde. Aa, 200'lerde kaldı para.
Bunu alacağım.
100.
Tamam, bu kadar benim alışverişim. O pembe turuncu renk simli ayakkabılarımızı
Yine ayakkabıya girdi.
ayakkabı seçemedim maalesef. O kapı yerine basamadım. Ama aldığım ayakkabılar Allah'tan bir daha alma şeyimiz yok. Ben alışverişimi yapmıştım. Kapıdan girip şimdi onları deneyeceğim. Siyah botumu, siyah topuklu ayakkabımı falan deneyeceğim. Ama böyle çok böyle aynı renk olunca fazla içime sinmedi.
Bence bu çok yakışıyor. Vallahi ben çok sevdim.
Bu da çok kalın oldu.
Böyle de işte. Evet, bence bu.
En güzeli bence bu. Zaten bu aslında var ya, en güzeli bu.
Bu da iyi.
Saçı ve tokasıyla çok uyumlu. Bence de bu. Bunu seçeceğim.
Dur, dudağı da ruj ya. Şey sarı.
Aynen. Demek istediğini anladım ben senin. Rujunu demek istedi kardeşim.
Çanta mı alacaksın?
Evet. Birazcık sarımsı bir çanta olursa. O tam aradığım. Başka para harcayamayacağım için diyorum. Yılbaşı şeyimize girmeyeceğiz. Buna girelim bir bakalım.
Oynama hayır bitmedi mi? Onu parayla bir şey mi oluyor?
Burası da bir değişik bir yer.
Ha, şapka.
Noel kutlaması ile ilgili. Ama ben buradan hiçbir şey
<laughs> Bunları ne?
almayacağım. Direkt çıkıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük her şeyden yaptık.
Bence de arkadaşlar size bu oyunu ben deseydim size de tavsiye ederim arkadaşlar.
Öncelikle
Oynayın.
size öncelikle bir üstümü göstermek istiyorum. Gerçekten o kadar yaptık. Ev var zannettim ama yokmuş. Kötü mı derseniz bence size tavsiye ederim. Eğer bu videoların devamını gelmek isterseniz veya bölümlerini isterseniz lütfen like ve yorumlara yazıp takip etmesini sakınlıkla unutmuyoruz. Şimdi öncelikle üstümüz, tarzımız bu. Ne kadar güzel değil mi?
Bence değil.
Ayakkabılar çok önemli. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Lütfen like, beğeni ve yorumlara yazmayı unutmayınız. Görüşürüz.